Alo,
Alo, alo.
merhaba.
Kaldırırsın kaldırırlar bebeğim. Nasılsın?
İyiyim de telefonu ediyorum da niye çalmıyor, ben kaç gündür sana şey yapayım, iki gündür.
Benim telefon, internet bozuldu. Ben şimdi düzeltti telefoncuya gitti ben.
He.
E, ben telefoncu gitti dedi altı yüz T L. Ben de dedi orospu çocuk altı yüz T L sen ne yaptı benim telefon bozuldu altı yüz T L istiyor.
Oo.
Dedi anakart değişimi olacak altı yüz T L istedi.
He.
Ben zar zor ikna etti beş yüz elli otuz bir T L verdi.
<laughs>
<laughs>
Neyse canın sağ olsun. He. Hani sen o gün bana dedin geleceğim dedin. Aradım aradım sen şey sinyal vermedin.
İşte benim telefon bozuldu, telefon bozuldu. Bugün buluşalım, bugün.
E bugün nasıl buluşacağız?
Gel, benim eve gel. Sen nerede kalıyorsun?
E ben e, evdeyim, Haymana'dayım.
Haymana. E, gel ben de Haymana kalıyorum.
He. Şimdi
E, şimdi.
neredesin?
Haymana BİM var, BİM, BİM biliyorsun.
E, e tamam.
Biliyorsun.
E, kendin yalnız mısın?
Vallahi bugün ben yalnızım. Sabah misafir geldi, akşam gitti. Ben şimdi yalnız sabaha kadar yalnız.
E tamam o zaman ben e, taksi göndereyim. Alsın seni gel eve.
Taksi ben mi gelecek?
E tamam seni alsın buraya getirir.
Ee, ben gelemez, ben korkuyorum.
Ben benim yavrum benim eve geleceğim benim eve.
La, sen benim eve gel, ben korkuyor, ben gelemez.
E, e, sen evin nerede?
Benim ev var, BİM var burada, BİM var.
He.
BİM, hayvana, BİM, hayvana. BİM var burada.
E, e, sen şimdi
Park var bir tane.
sen şimdi Haymana'dasın.
Ecel.
Bak geliyorum sonradan gelince de, e, seni bulamazsam.
Biz, ben telefon kapatmayacak. Burada hep konuşalım. Kapatma telefon.
E tamam e, ben o zaman taksi çağırıyorum geliyorum.
Tamam. Ne kadar sürer?
E bir ben sana dönerim, telefon açık dursun da.
E, tamam. E, peki ben bir şey diyecek.
He.
Biz ne yapacak? Biz bu evde ne yapacağız?
E ne yapacağız birbirimize? Sarılıp birbirimizi seveceğiz.
Ya.
Ya bak dinle bir bak benim evimde her şey var, yemek falan var.
La la ben korkuyorum. Önce biz benim evde buluşalım. Sonra senin eve gelirim ben her hafta.
Dinle bir korkma yavrum ben kendim yalnızım kimse yok. Vallahi yok Allah'ın ismi.
Ben korkuyor. Ben çok haber görüyor.
Ben sana mezar.
Çok haber görüyor. Ben korkuyor. Ben evden çıkmıyor.
Ya sen güzelim adam tanımamışsın. Beni tanırsan gelirsin bak sen memnun da kalırsın.
E, hepsi öyle diyor, hepsi öyle diyor. Katiller kötü tecavüzcüler demiyor ben tecavüzcü. Onlar da diyor ben iyi. Ben nereden bilecek senin iyi olup olmadığını?
Hı.
İyi tamam bak ben geliyorum ha.
Tamam tamam ben de duşa girecek ben.
Ben, ta- ben e, tamam sonra ben, ben geleceğim şimdi e, seni nerede bekleyeyim? Bim'in orada mı?
Evet evet BİM çok yakın bana BİM.
E, çok yakın. Bim'in sen neresinde oturuyorsun?
BİM'in ön taraf var mahalle orada oturuyor ben.
Hmm, Ya düşer.
Ben bir de ben şey şey diyecek miyim?
He.
Biz biz bir biz yakınlaşacağız. Biz bir şey yapacak e, pom pompa pompa.
E, e tabii canım birleşmeden
Hmm, ama sen sen sarılmak istiyor demiştin.
e, sarı e, demiştim kay sarıldığın zaman o da olacak canım.
Hmm, ay senin ben ama prezervatif prezervatifana alacaksın prezervatifana.
E tabii canım. Ben ben onu sevmiyorum.
Ama bende AIDS var, AIDS var bende.
Prezervatifi e, iş varsa niye o işi yapıyorsun o zaman?
E benim de hak, benim de hak. Ben yapmak istiyor ben.
E, ben e, şey onu kullanamıyorum ben. Sevmiyorum ben.
Senin kaç santim?
Ne az normal normal.
Yani normal kaç oldu?
Seni incitmez.
Ben nereden bileyim normal kaç?
E, e, e sen kaç istiyorsun?
Yani yirmi olabilir. yirmi Suriye güzel.
E yavrum yirmi yirmi kimde vardır? yirmi ancak Araplarda vardır.
E ben de Arap oldu.
<laughs>
Arap erkek yarak yirmi oluyor en az. Sizin neden küçük?
E, e, bizimki o kadar değil canım şimdi.
Vallahi ben sandım Türk erkek daha büyük ama Türk erkek küçük oluyormuş.
E, Türk erkeğin küçük oluyor değil mi?
Hmm, evet. Suriye Arap erkek çok büyük oluyor.
E,
Ben yani bizi açıyorlar, açıyorlar.
neyse ne neyse muhabbeti boş ver. E, bir şey yapalım.
He.
E, ben geleyim o zaman. Sen,
Tamam peki biz baş ben ben ne giyeyim üstüme?
he?
Ben üstüme ne giyeyim?
Nasıl üstüme ne giyeyim?
Yani ben e, güzel kıyafet seviyorsun, elbise.
E, hani ben şimdi elbise nerede buluyorum?
Bende elbise var. Ben elbise dolap giyecek senin için hazırlanayım diyorum. Ben makyaj yapayım.
E, e ya benim için fark etmez. Sen kendine ne, kendin sana yakışıyorsa o.
He, fark etmez tamam o zaman. Ben makyaj yapmayacak.
E,
Ben kıl da kesmeyecek. Kıllıyı bırakacak.
ne bırakacaksın?
Kıllı kıllı.
Neyi kılısı kız?
Kos kos kos.
<laughs>
Ee, şey e, e, pussy pussy siz diyor. E, amcık amcık.
E, amcık mı?
Ee, kıllıyı bırakacak.
Kıllı mı niye?
Sen de fark etmez.
Fark, fark eder.
Ee, tam ya bir şey, bir hele bir gün bir görüşelim, ondan sonra birbirimize her şeyimizi anlatırız.
Tamam o zaman. Bek, bak sen he, he.
E, e ben bu ben bu gece senin yanında kalacağım değil mi?
E, kalabilirsin ama sabah git.
E taba gideceğim tabii canım.
Teşekkürler, tamam. Tamam ama ben bir de bir şey diyecek.
Tamam. He.
Ben e, aybaşı, aybaşı olmuş, adet adet olmuş ben aybaşı sıkıntı olur.
Ya sen de Allah aşkına her seferinde bir şey söylüyorsun.
Ama ben vallahi ben yakın oldu, aybaşı oldu ben. Benim e, pussy blood çıkıyor. E, yani e, e, bekaret bozma fantazi yapar.
Neyse giriyor kanlı kanlı sikerim ben seni, boş ver.
Tamam, prezervatif alacak.
Yok ben prezervatif kullanmıyorum.
Tamam ben bekliyorum o zaman. Hadi taksi bin beni ara. Ben kapatmayacağım. Ben Facebook açık tamam.
Efesiz kaçık arıyorum düşmüyor.
O zaman telefonu kapatma. Şimdi hep sen yola çık hadi hazırlan. Ben kapatmayacak telefon. Seni bekliyorum.
Sen sen beni ara. Ben çıkacağım, sen beni ararsın.
Ne zaman arayayım?
Ya şimdi ben bir arabaya çağırayım. Sen üç dakika sonra beni ara.
Tamam aşkım hadi bekliyorum. Acele et.
Evet. İyi tamam.
Hapşırmak için ışığa bak. Alo.
He.
Sen ne yaptı? Buluşu ayarladı taksi.
Tamam gelecek, telefon ettim ya.
Tamam gelsin. Ee, ay ben çok heyecanlıyım.
Tamam. Ne bir şey olmaz abi, ben de titreme tutamel üşüyorum.
<laughs> Allah için hapşur artık. Üşüyorsun.
İyi tamam hadi. Yok titreme geldi.
Sen çok heyecanlı.
Sen beni ısıtırsın.
Çok heyecanlısın.
E işte heyecan basmış.
Aa, ay ben, ben be- benim amcık yanıyor benim amcık.
İyi tamam. İyi tamam bakarız. <laughs>
Sen evliydi. Sen evli.
Ya sen hadi sonra konuşuruz gelince.
Tamam haydi.
Ha sen e, on dakika sonra telefon et.
Tamam bekliyorum.
Tamam. Geliyorum geliyorum.
Alo.
Geliyorum geliyorum.
Türkü sen geliyorsun. Bak doğru söyle bana.
Aha geliyorum geliyorum.
Öyle öyle taksi şoför ver bakalım. Ben duyacak inanacağım.
Üç, da, üç dakika kadar geliyor.
Öyle korna çal korna.
Abi korna çal bir Niyazi dayı. Bir korna çal bir.
Heh tamam tamam ben inandım ben niye niye.
Duydun? Tamam hadi.
Sen geliyor şimdi geliyor.
Tamam hadi. Tamam geliyorum geliyorum.
Tamam bir seks yapacak değil.
Tamam tamam.
Aşkım bir de su al su su bidon su su.
İyi tamam hadi gelince konuşuruz hadi.
Su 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 al canım.
Tamam.
Su beş litre su on litre de olur.
Ta- tamam tamam hadi.
Çikolata istiyorum bir de ben.
Ya tamam hadi sen kapat geliyorum hadi.
Çikolata, çikolata market git, benim istediğim çikolata var, ben onu istiyor.
Ya sen neredesin? Sen kendin ge dışarıda alırsın.
E sen bana alacaksan benim erkek arkadaş senin bana çikolata.
Para ben veririm sana. Ben sana ben sana para veririm sen gel. Sen bekle geliyorum gel.
Tamam bak bekliyorum ben, tamam.
Tamam ben Bim'in yanına geliyorum.
Tamam haydi yallah.
Alo.
Alo aşkım geldin.
Han, ya neredesin? Ben bu Bim'in yanında duruyorum.
Ee, gelecek gelecek ben aşağı inip seni alacak bekliyor. Ay.
Ben tamam su
Sen çikolata çikolata su aldı, çikolata su.
tamam tamam alayım.
Haydi al. Aşkım sen e, çikolata al.
He,
E, şey, bir permatik istiyor ben. Der bir permatik. E, bir de e, su istiyor ben on litre su.
tamam tamam.
E, bir de kola, ko- Pepsi, Pepsi istiyor.
Neyi?
Bir de Pepsi, Pepsi. Bir de e, vazeli, vaz, e, vazelin istiyor ben bir de.
Pepsi? E o hani burada yok ya her taraf kapanmış oğlum ya.
E, bir- vallahi bulman lazım seni. Bir de canım ben orkid, orkid, molpet, molpet lazım benim amca kan çıkıyor benim.
He, he. Tamam onu onu sonra hele bir şey yapalım sonra ben bir evi öğreneyim de sonra.
Molpet, molpet. Ben seni almaya gelecek ama bak biz yan yana yürüyemezsen benim arkamdan gelmek var.
Tamam.
O yüzden diyor.
Tamam oğlum ya.
Ben e, şey istiyor çikolata şey e, karam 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 istiyor ben çikolata. E, sonra he karam karam derbi permatik istiyor üç bıçaklı.
Kara mı?
E, sonra yağ yağ istiyor ben zeytinyağı.
Vazelin var mı?
Yumurta da istiyor ben kek yapacak. Pep pet almayı unutma. Pepsi de al.
Pet bardak mı?
Le le Pepsi Pepsi pet ben e, molpet orkid orkid amcık orkid amcık e, priması bezi.
Hı. Ee, şey e, kola var mı?
Kafa gitti.
Bir de bir litrelik kola ver.
İki buçuk olsun iki buçuk.
Şey neyse iki buçuk olsun. İki buçuk olsun şunlardan. Soğuk olmaz soğuk.
Vazelin vazelin aldı vazelin.
Tamam abi.
Va, vazelin. Permatik al canım bir de permatik.
Bize ne derbe ver.
Orkid istiyor ben bir de. Molpet orkid.
Mor pet orkid var mı? İyi.
Zengin zengin. Aldı. Eski. Alo.
Ne?
Aldı canım, alıyorsun.
Tamam ben bakkaldayım bekle sen gel.
Çikolata çikolata istiyorum ben, çikolata.
Tamam oğlum tamam ya.
Haram. Alo.
Tamam tamam duydum.
Ona ver telefon, ben her çikolata yemiyorum ben. Haram çikolatalar var, ben onları yemiyorum. Ben sadece bir çikolata marka yiyorum.
E tamam tamam o zaman sen kremayı aldın.
Kasiyere ver telefon, ben söyleyeyim.
Ya olur mu da olmaz.
Kasiyer telefon kasiyere ver.
Tamam. E kaç? Ne?
Çikolata. Alo.
Ya bir dakika oğlum ya.
Hele telefon kasiyere ver. Ben her çikolata yemiyorum. Benim farklı çikolata seviyorum ben. Türkü. Bir Türk vatandaşlığı istemediğim kaldı dayıdan. Türkü. Alo.
Tamam hadi çık geliyorum hadi.
Çikolata aldı. Bak benim istediğim çikolata al.
Ha, tamam tamam.
Orkid, orkid aldı.
Tamam oğlum ya sen neredesin hadi çık.
Tamam bekle geliyor ben iniyor şimdi, dur kapıyı.
Hadi.
Ben bekle terlik giyiyor. Canım ben bir şey diyecek. Alo.
He.
Ben çok heyecanlıyım.
Tamam bir şey olmaz ya. Ya yumurta vermedin. Yumurta vermedin.
Yumurta aldı.
He.
Yumurta, otuzluk yumurta istiyor ben.
E çabuk hadi ben dışarıda soğuklu zaten titriyorum hadi.
Oo.
Soğuk.
Tamam bekle geliyor. Senin yara kalktı.
Ya nerede kalktı daha dur soğukta.
Benimki kalktı.
E tamam <laughs> sana benimkini de sen kaldırsın hadi.
Benimki kalktı, ben seninki de kaldıracak.
Tamam. Sen şimdi neredesin? Şurada ben çıkayım ona göre.
Geliyor aşağı. Bekle aşağı inecek terlik. Geliyor. Alo canım sana demedi ben.
Tamam.
Beni duyuyorsun.
Tamam tamam. Duyuyorum duyuyorum.
Ben iniyor. Bekle kapatma. Bekle ben seni bulacak şimdi iniyorum.
Tamam.
Canım senin yara kaç santimdi?
Ya hadi ya ama çene çalma bir.
Benimki on beş.
<laughs> Hadi hadi çabuk üş,
<laughs> Benimki, benimki seninki daha büyük sıkıntı olur.
hadi üşüdü gel büyük olsun fark etmez.
Benim yara kalın oldu.
Ee,
Biz beraber dans edecek, beni dansa kaldır, ben seni odama atıp sikecek olur.
tamam.
Benim yarak kol gibi. Suri yarak ben travesti. Güzel oluyor.
Ya hadi ya hadi geliyor mu?
Geliyorum, bekle, iniyorum.
Şeyi e, fermatı koydun değil mi?
Evet evet benim yarak var. Yarak kılları kesecek ben.
Ne yara yar yarana sokayım senin hadi çabuk.
Sen niye bana öyle diyor şimdi? Sen niye bana öyle diyor? Ay benim boğazım ağrıdı, ben kendi sesle konuşacağım.
<laughs>
<coughs> Beni duyuyor canım şimdi.
Ya hadi çabuk.
Alo canım.
He.
Ben kendi sesime geçti. Benim boğaz ağrıdı.
E oğlum sen kimsin? Sen ma- manyak mısınız siz?
Ben ben erkek erkek ben. Sikiş abi sikiş Suri sikiş.
Oğlum siz tezgah mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
La sikiş sikiş abi sikiş istiyoruz. Sen ben sikiş tamam.
Ya arkadaş ben aklım ermedi sizin işinize de.
Abi. Geliyor ben bekle. Gitme abi tamam ben sikecek seni göt. Ben yaşlı göt çok seviyorum.
Sen mi göz çekeceksin?
Evet.
Ha siktir. Amına koydum bunu şerefsiz.
Sen ne öyle diyor bana? Sen ne bana küfür ediyorsun bu çocuk? Sen ne bana küfür ediyor? Geliyor ben ha.
E, ayıp bir şeydir.
Ge ge geliyor ben gitme aşkım. Ben seni sevdi abi abi.
Ya siz, hadi.
Amca.
Ya git manyak manyak konuşuyorsunuz amına.
Sikişecek. Abi ben seni göt sikecek biz beraber fanboy sikiş yapacak biz.
Ya aman.
Ha. Teşekkürler sana. Hey ben seni gördü galiba abi. Ben seni göt çok beğendi. Dur geliyor. Bekle. Ay göt çok güzel. Abi ben geliyor gitme. Abi. Alo. Alo.
Lan oğlum siz manyak mısınız? Nesiniz?
Ben sikiş yapacak seninle ben. Sen beğenmedi beni.
Yani ama
Kaçma abi gel. Sikiş sikiş. Ay benim yara kalktı abi. Geliyorum ben.
ne yarlan amına koyup şimdi şimdi ben kafam bozmayın.
Sen ne bana küfür ediyor abi? Sen niye bana küfür ediyor? He? Benim ev yok bir de abi. Dışarıda ben dışarıda. Abi. Alo. Türkü.
Ya hadi çık çıkacağım şimdi tarafınız.
Geleyim.
Oğlum neredesiniz siz? Manyak mısınız?
<coughs> Geleyim mi?
Lan oğlum beni te evde taksi tutup getir geliyor. Burada bir sürü malzeme aldım, siz manyak mısınız? Tamam ben gidiyorum lan gelmeyin.
La la gitme ben bir soru sordum sen evli.
Yani
Abi. Ra Ramo.
Kapattı. Pes etti sonunda. Oh şükürler olsun. Bir anda sikilmeye göz yumacak sandım. Allah kahretmesin. Ay korktum vallahi ya. Ay.
Hayır arkadaşlar, acımayın. Bu adam evli. Karısını aldatıyor. Ben bu adama demiştim ki sen aldatıyorsun şimdi. Dost hayatı yaşıyorsun. Bekar gibi yaşıyorsun. Karın aynısını yaparsa ne yaparsın dedim. Dedi ki öldürürüm. Hak ediyor yani. Aynısını karısı yapsa öldürmeyi hak ediyor yani, öyle mi? Bir de o kadar rahat söylüyorlar ki öldürürüm diye. İnanamıyorum ya.